Kırklar Dağı e, zirvesindeyiz şu anda. Kırklar Mescidi. Biraz şu anda sis var ama dağılmasını bekliyoruz. Rakım üç bin iki yüz. üç bin iki yüze arabayla çıkabiliyorsunuz. Şaka değil yani. Umarım sis dağılır. Şu an bekliyoruz. Yollar fena değil. Otomobille gelebiliyorsunuz. Stabilize yolları var, beton yolları var. Şu bölgeden arabayla geçtik. Umarım sis dağılır. Şu anda manzarayı göremiyorsunuz.